Cihaz TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere 3000 TL'yi geçmeyen bir PC toplama tavsiyesi yapacağım. Bu bir APU sistem olacak arkadaşlar. Son zamanlarda yine benden APU sistem tavsiyesi isteyenler olmaya başladı. Hazır sistem tarafında APU sistemler birazcık pahalı şu aralar. Çok fazla düşük fiyatlı hazır APU sistem göremiyorum. APU sistem nedir? Bunu tekrardan açıklamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü sonradan ekran kartı nerede falan diye soranlar oluyor. İşlemcilerin içerisinde grafik birimleri olabiliyor arkadaşlar. Özellikle AMD'nin yeni nesil işlemcilerinde, 3. ve 4. nesil işlemcilerinde güçlü grafik birimleri olabiliyor. İşlemcinin içerisindeki bu grafik birimi sayesinde bilgisayara ekran kartı takmadan piyasadaki birçok oyunu oynayabiliyoruz. Özellikle bilgisayarı 2x8 GB RAM ile satın alırsanız neredeyse bütün oyunları 1080p ve 720p çözünürlükte düşük orta grafiklerde oynayabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bu bilgisayar, bugün sizlere sunacağım bilgisayar, bütçeyi düşük tutmak adına ekran kartı olmadan tasarlanan bir bilgisayar kasası olacak. Ama yine de CS:GO, LoL, PUBG Lite, Valorant, GTA 5, ETS 2 gibi oyunları bu bilgisayarla oynayabileceksiniz. Yine FIFA, PES, NBA gibi oyunları da düşük grafiklerde, orta grafiklerde 60 FPS civarında oynayabileceksiniz. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan bilgisayarın parçalarına geçelim. Öncelikle işlemci tarafından parçaları saymaya başlayalım. Bu bilgisayarda kullanacağımız işlemci arkadaşlar AMD Ryzen 3 3200G olacak. 4 çekirdekli ve 4 threadli 3.6 GHz temel saat hızına, 4 GHz boost saat hızına sahip olan 6 MB ön bellekli bir işlemci var karşımızda. pttavm.com'da DFS bilgisayar tarafından satılıyor. Şu anda fiyatı 972 lira. Bu geçtiğimiz günlerde bu işlemci çok yüksek fiyatlara satılmaya çalışılıyordu. Şu anda fiyatının normale indiğini görüyorum. Bu fiyat bu işlemci için iyidir arkadaşlar. Zaten geçtiğimiz dönemde dolar 6,5-7 TL arasında giderken de bu işlemcinin fiyatı yaklaşık olarak 1000 liraydı. Bu işlemcinin bu fiyatı alınabileceğini düşünüyorum. Hem işlemcimiz hem de ekran kartımız bu donanım olacak arkadaşlar. Ryzen 3 3200G ve içerisinde bulunan Vega 8 dahili grafik biriminden faydalanarak oyunları oynayabileceğiz. Gündelik işlerimizi yapabileceğiz. Bilgisayarda kullanacağımız anakart artık görmeye çok alışık olduğumuz güzel bir anakart. Gigabyte b450m S2h anakart olacak burada. Burada 2133 MHz denmiş ama buna aldanmayın arkadaşlar. RAM desteği 3600 MHz'e kadar gidiyor bu anakartın. Üzerinde M.2 SATA yuvası var. 2 tane RAM yuvası var. Gayet yeterli güzel bir anakart arkadaşlar. B450M zaten birçok kişinin bildiği üzere 4. ve 5. nesil işlemcileri de destekliyor. Geleceğe yönelik de günümüz için de gayet yeterli bir anakart olacağını söyleyebilirim sizlere. Şu anda hepsi burada da bu anakart 524 lira 56 kuruşa satılıyor. Bence yine gayet güzel bir fiyat. Bu fiyata bu anakart kaçmaz diyorum. RAM tarafında arkadaşlar Amazon.com.tr'de satılan XPG gammix 8 GB 3000 MHz DDR4 RAM'ler var. 269 liraya satılıyor ve bu RAM'den 2 tane alacaksınız. 2x8 GB olduğu zaman çift kanaldan faydalanarak APU sistemde FPS değerlerini neredeyse 2'ye katlayacaksınız. Tek 8 GB almanızı önermem. İleride 8 GB eklerim diyerek başta 8 GB da alabilirsiniz. Ama performansta verimli olmaz arkadaşlar. O yüzden bundan 2 tane alıyoruz. 269 TL çarpı 2 olarak Hesaplayın. Buraya kadar saydığım tüm parçalarında, bundan sonraki parçalarında satın alma linklerini sizlerle açıklama kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Bilgisayarımızda depolama alanı olarak wd Green 480 GB SATA 3 SSD olacak. Güzel bir SATA 3 SSD arkadaşlar. Hız konusunda da dayanıklılık konusunda, sorunsuzluk konusunda da gayet yeterli bir SSD. Şu anda yine Amazon.com.tr'de 439 lira fiyatla satılıyor. Ne kadar bu fiyatlarda kalır bilemiyorum ama dolar bildiğiniz üzere bugün 50 kuruş kadar düştü. Muhtemelen bu fiyatların çok üstüne çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Şu anda zaten bir indirim dönemindeyiz. Bu aralar bu bilgisayarları bu fiyatlara toplamanızı tavsiye ederim. Bu SSD güzel bir SSD. Bunu da kenara atıyoruz. Depolama birimimizi de halletmiş oluyoruz. Şimdi geldik kasa ve güç kaynağı tarafına. Bir APU sistem topluyoruz. Çok aşırı derecede düşük güç tüketimiyle çalışacak. Zaten ilerleyen zamanda bu işlemciye, yani Ryzen 3 3200G işlemciye böyle RTX 2060 gibi ekran kartlarını takamayacağınız için nispeten düşük güç tüketen orta seviye ve düşük seviye kartlardan gideceğiniz için 500 Watt düz PSU'ya sahip bir kasa var karşımızda. PowerBoost VK P3303B kod adlı bir kasa var. ARGB yani adreslenebilir RGB teknolojisine sahip. Önde bir tane, arkada bir tane 12 santimetrelik fanı bulunan güzel bir kasa var arkadaşlar. Bu kasanın fiyatı güç kaynağı ile birlikte 555 lira. Bu kasa şu anda bu sistem için yeterli olacaktır. Onun dışında ilerleyen zamanda bu bilgisayara bir GTX 1650 Super ya da RX 570 ya da yeni nesilde bu kartların dengi olabilecek düşük güç tüketen ama güçlü olan kartlardan takabileceksiniz. Bu kasa herhangi bir şekilde size sorun çıkartmayacaktır diye düşünüyorum. Ön taraftaki fanın önü mesh yapıda, arka tarafta da bir egzoz fan var. Soğutma konusunda da sizi üzmeyecek bir kasa olacağına eminim. Bilgisayarımız bu şekilde tüm bu parçaları topladığımızda 3029 liraya geliyor arkadaşlar. Videonun başında da belirttiğim gibi bu bilgisayar çok güçlü oyunları çok yüksek FPS değerlerinde oynatamaz. Yani RDR2'de 60 FPS falan beklemeyin. Ama piyasadaki birçok oyunu, birçok popüler oyunu da rahatlıkla oynarsınız. CSGO, LoL, Valorant'ta kesinlikle 100 FPS'nin üstünü sabitlersiniz. GTA 5'te, ETS 2'de bir şekilde 60 FPS alırsınız. 720p ya da 1080p çözünürlükte orta grafiklerde kesinlikle 60 FPS'yi sabitlersiniz. Yine aynı şekilde FIFA ve PES oynarken de 60 FPS'yi bir şekilde alırsınız arkadaşlar. Şimdi bu uygun fiyatlı sisteme uygun fiyatlı bir monitör tavsiyesi de vermek istiyorum. 743 liraya satılan bir Philips monitör var arkadaşlar. İnce hesapta satılıyor. Philips 221 V801 kod adlı 21,5 inç boyutlu 4 ms 75 Hz'lik VA panele sahip bir monitör var. TN panel olmamasını istiyorum çünkü VA panellerin görüntü kalitesi daha iyi olacaktır. Kontrastı, siyahları, doygunluğu daha iyi olacaktır. Bu monitör bence 744 TL'ye gayet iyi bir monitör arkadaşlar. Hem oyun oynamak için hem de videolar izlemek, gündelik işlerinizi gerçekleştirmek için gayet güzel bir monitör olacaktır. Sistemimiz 3029 lira yapıyordu. Bununla birlikte sistemimiz 3760 lira civarına geliyor. Yani 3750 TL civarında monitör dahil bir sistem toplayabiliyorsunuz. Bunların ne kadar bu fiyatlarda kalacağını bilemiyorum arkadaşlar. İndirime uğrarlar mı onu da bilemiyorum. Fiyatlar bence burada sizlerle paylaştığım fiyatlar gayet düşük. Doların daha düşük olduğu seviyelerde de bu parçalar zaten bu fiyatlara satılıyordu. O yüzden çok beklemenizi tavsiye etmem açıkçası.
Böyle uygun fiyatlı bir APU sistem toplama planınız varsa fazla beklemeden bu parçaları alın, bir araya getirin ya da toplamayı bilen bir tanıdığınız varsa siz bilmiyorsanız ona toplatabilirsiniz. Bu şekilde güzel bir bilgisayar sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda paylaşacağım bilgiler bu şekildeydi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.